Herkese merhaba, Sanat Stüdyosu'na hoş geldiniz. Ben Cansu. Sanat boyaya başlamak isteyen kişilerin bana bazı soruları var. İşte nasıl bir suluboya almalıyım, hangi markayı önerirsin? Sürekli sorular geliyor bu aralar. İşte herkes evde olduğu için tabii canı sıkılıyor. Kendini böyle sanata vermeye başladı insanlar. Tabii ki bu çok güzel bir şey.
Sanat aslında sıkıntıdan güzel bir çıkış yolu.
Evet, kesinlikle.
Baksana.
Şimdi bugün defter incelememizi yapacağız. Suluboya başlangıç için hangi defterleri tercih etmelisiniz? Bazı önerilerim olacak. Şimdi benim önümde bir sürü defter var tabii ki. Şöyle önce bir tek tek ayırayım. Şimdi siz bir sanat kırtasiyesine gittiğiniz zaman defter reyonuna baktığınızda bir sürü çeşit göreceksiniz, değil mi? Ya biz bile gidince kafamız karışıyor. Hangisini alalım?
Evet, çok ve defterlerin çeşitleri artmaya başladı.
Evet. Marka olarak çok çeşitlilik var. Kağıt yapısı farklılaşıyor. Suluboya defteri alacaksınız. Kağıdın gramajı 300 gramın altında olmamalı.
Diyelim ben aldım 180 gramlık defterler de var.
Evet.
220'lik. Bunları da suluboya yaparsam ne gibi sonuçlar verir?
Şöyle kağıdın emiciliği daha az oluyor. %100 selüloz ya da %100 pamuk olması gerekiyor. Buna dikkat etmen lazım. 180'lik alırsın ama 300 gramajlık gibi o kaliteyi göremezsin. Yani bir de şöyle bir avantajı var 300 gram kağıtların. Diyelim ki işte sulu böyle yaptın. Rengini beğenmedin, sevmedin ya da çok dağıldı boya. Peçeteyi alıyorsun, ıslak peçeteyi. Yaptığın yeri tekrar suyla temizleyebilme özelliği var 300 gram olunca. Yani 300 gram ve üzeri olunca. Hatalarını giderebiliyorsun. 300 gram alıyoruz arkadaşlar suluboya defterlerimize. Şimdi bir de kafanızı karıştıracak olan şeyler var. Mesela hangisinden başlayalım? Clairefontaine suluboya defterinden başlayalım. Bu gram tabii ki 300 gram 30 sayfalık bir defter abi. Şimdi bu kağıdın dokusuna geldiğimizde cold press diyor. Cold press'lerin özelliği çok dokulu kağıtlar olmasıdır. Cold press deyince aklınıza dokulu olduğu gelsin. Ben dokulu sayfalardan yanayım. Çünkü boyadığınız zaman kontur oluşturuyor defterinizde. O yüzden seviyorum bu defteri ama fiyatları gerçekten şu an uçmuş durumda. Çok pahalılar. En son aldığım defter, bunu daha önce kullanmadım. Canson'un X-Large suluboya defteri. Yine A5 boyutunda. 20 sayfaymış. Bu da cold press. Bunu açıp baktığımızda da bu da dokulu bir yüzeye sahip.
Ama şu ana kadar benim denediğim kağıtlarda en dokulusu Clairefontaine'in de. Bunu alalı bayağı bir oldu.
Oldu.
Değil mi?
Hatta geçen yaz mı? O dönem almıştık geçen yaz.
50 sayfalı, 40'a 30 santim.
Ama bitirmişti bayağı.
40'a 30 santim boyutunda suluboya defteri. Bu doku olarak Canson'la Clairefontaine arasında bir dokuya sahip. Ne ortası ikisinin. Yine 300 gram dediğimiz gibi. Biz bunu ne kadar almıştık?
270 ya da 300 falandı.
O civarlarda.
Ya o civarlarda.
Daler Rowney, Canson, Clairefontaine. Bir de geçen gün aldım onu bununla beraber. Yine Daler Rowney'nin farklı bir kağıdı. İşte şu ana kadar bu baktıklarımızın hepsi cold press, soğuk. Bu da sıcak baskı. Ya sıcak baskı demem doğru mu acaba?
Hot press.
Press, hot press. Hot press'in özelliği dokusuz kağıt olması. Dokusuzlar yani sanki normal bir eskiz defteri gibi dokusuz. Gramaj olarak yine 300 gram. Bunu daha denemedim ama bunu deneyeceğim. Genellikle bu defterleri, dokusuz defterleri bitki çizimi yapanlar tercih ediyormuş. Ben bitki de çiziyorum. İkisi arasındaki farkları görürüm böylece. Anka Sanat'tan aldığım siyah suluboya kağıdı. Bunu çok uzun zamandır arıyordum zaten. Bunun sene boyunca bu defteri aradım. Ve Anka Sanat'ta buldum. Yine 360 gram, yani şu ana kadar kullandığım defterlerden daha yüksek bir gramaja sahip. 340 gram. Sayfa kalınlığı çok iyi. 12 sayfa var sadece içinde. Fiyat olarak çok pahalı bir defter. O yüzden kıyamıyorum kullanmaya. Doku olarak da şu ana kadar kullandığım defterlerden çok farklı. Normalde diğer suluboya defterlerden böyle minik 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 dokuları varken bu defter yatay olarak dokulu. Yatay çizgiler var. Çok sevmedim dokusunu. Yani diğer suluboya defterleri gibi olabilirdi. Ama yine de tabii ki bunu kullanacağım. Evet. Benim defterlerim bunlardı. Yeni başlayanlar için önerebileceğim defter bence siz bu defterin küçük boyutunu, yani A5 boyutunu ya da A4 boyutunu veya bu büyük boyunu alabilirsiniz. 300 gramlık cold press defterlerini satın alabilirsiniz. Evet. Defter önerilerimde söylemiştim size markaları. Şimdi dokularını göstermek istiyorum sizlere. Bu defteri, bu seti aldığınızda bazı yerlerde, bazı sanat kırtasiyelerinde hediye olarak defteri veriyorlar.
Da yazıyor bak.
Zaten hediyedir diye yazıyor. Az dokulu, yine 300 gram. Bu şekilde gözükecek yaptığınız işler.
Şunu kenara itelim. Bu çok benim tercih edebileceğim bir defter değildi. Clairefontaine'in 300 gramlı çok dokulu kağıdına gelelim. Onun dokusu da böyle bayağı zaten baktığınızda da hissedeceksiniz o dokusunu. Pıtır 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 dokulara sahip. Yaptığınız işler böyle gözükecek. Cold Press'li 300 gramlık kağıdına bakalım. Bu da Clairefontaine'e göre daha az dokuya sahip ama yine böyle gözenekleri olan bir kağıt. Bu şekilde. Bu çok ideal. Belki bunu merak edenler vardır. O yüzden göstereceğim. Royal Talens'in siyah 340 gramlık suluboya kağıdı. O da yatay çizgilere sahip. Tırtıklı bir suluboya kağıdı. Bu böyle tırtıklı olmasaydı daha hoşuma gidebilirdi. Bunu da alıp kenara. Bunu henüz denemedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Süs eskiz defteri gibi. Hot press. Tamamen pürüzsüz. Ama deneyince deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Ama şöyle gösterebilirim. Yine 300 gram ama gramı şey olarak, doku olarak çok abartılı bir dokuya sahip değil. Bence bu da bayağı iyi bir kağıda benziyor. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz yine suluboya yeni başlayanlar için olacak. Lütfen ama lütfen abone olmayı <laughs> unutmayın. Teşekkürler.